Fransızca nasıl fikrimizi ya da düşüncelerimizi söylüyoruz? Hadi gelin beraber bakalım. Daha önce bu konu hakkında bir tane video çekmiştim ve bu çok polemik yarattı. O yüzden detaylı bütün terimleri söylemek istiyorum. Je pense que. Bu düşünüyorum ki ama bence demek. Je crois que. Yine bence demek ama eğer kelime kelime çevirirsek sanıyorum ki oluyor ya da inanıyorum ki. À mon avis. Bu da bana göre bence demek. Selon moi. Selon moi bana göre, bu da bence demek. Pour ma part. Benim açımdan yine bence demek. Il me semble que. Bana öyle geliyor ki anlamına geliyor. Kısaca bunlarla kendi fikrinizi söyleyebilirsiniz. Bunlardan hangilerini biliyordunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Eğer istekleriniz varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Fransızca öğrenmek istiyorsanız takipte kalın.